Ben bu oyunu nasıl sevdim lan? Evet, oyunu bitirdim ve aklımda bu soru var. Artık bıktım Assassin's Creed oynamaktan, bir an önce bitireyim, incelemesini çekeyim dediğim bu oyunun başından e bu gayet iyiymiş diyerek kalktım. Aslında düşününce mantıklı bir sebebi var. Bildiğiniz gibi Assassin's Creed Black Flag gayet güzel bir A C oyunu ve ben o oyunu maksimum beş altı saat oynamışımdır. Yıllar sonra da cilalanmış bir Black Flag oynayınca sevmem mantıklı. Ama açık dünya Assassin's Creed'lerden artık midem bulanmışken bu oyunu sevebilmem, işte bu gerçekten garip. Assassin's Creed Rogue çoğu insan tarafından ismi bile duyulmamış bir oyun. Duyulmamasının en büyük sebebi ise tabii ki Unity ile aynı yıl çıkmış olması. İşte bu kısımdan sonra akıllarda garip bir soru kalıyor. Nasıl oldu da Ubisoft bir oyunun kendi elleriyle duyulmamasını sağladı? Cevap aslında çok basit. Unity grafik açısından ses getirmeyi planlıyordu ve öyle de oldu bildiğiniz gibi. Hala daha çok güzel görünüyor. Bu sebepten Unity'nin grafik ve açık dünyadaki insan sayısı bakımından optimizasyon yönünde sıkıntı yaşayacağı gayet bariz ve oyunu Xbox üç yüz altmış ve PlayStation üç için optimize etmeleri imkansız gibi görünüyor. Malum yeni nesil konsollara bile optimize edemediler. Ubisoft da kafasını çalıştırdı ve zaten aynı oyunları kopyalamaktan çok keyif aldıkları için farklı hikayeli ve biraz daha cilalanmış bir Assassin's Creed Black Flag olan Assassin's Creed Rogue'u yepyeni bir oyun gibi Xbox üç yüz altmış, PlayStation üç, PlayStation dört, Xbox One ve P C için çıkardı. Yani bu sayede Ubisoft önceki jenerasyonlardan da para kazanabilecek. Uzaktan bakınca plan mantıklı görünüyor evet. Ama sonuç ortada. Hem Rogue çok az duyulan bir oyun oldu hem de Unity grafikleriyle değil buglarıyla ön plana çıktı. Ubisoft yine bekleneni karşılayamamış ve oyuncuları bu sefer büyük hayal kırıklığına uğratmıştı. Peki o az duyulan ve evlatlık çocuk muamelesi gören Rogue nasıl bir oyun? İncelemeye başlamadan önce eğer izlemediyseniz Unity videomu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü inceleme boyunca hem Unity hem de uzaktan bakınca kopyası gibi görünen Black Flag ile karşılaştırma yaparak ilerleyeceğim.
Hobi olarak başladığımız bu kanalda yavaş ama emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Sizin desteklerinizle bu kanalı daha ilerlere taşıyabiliriz. Eğer videolarımızı beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videolardan ve canlı yayınlardan hemen haberdar olmak için çana tıklamayı, izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın.
O zaman daha fazla oyalanmadan nasıl sevdiğime şaşırdığım ve evlatlık çocuk muamelesi gören Assassin's Creed Rogue incelemesine başlayalım bakalım. Baş karakterimiz Shay Patrick Cormac, Kuzey Amerika'daki suikastçı birliğine yeni katılmış bir assassin'dir. Bu birliğin mentoru ise üçüncü oyundan da tanıdığımız Achilies'tir. Shay burada eğitim alırken Black Flag'den de tanıdığımız Adewale ziyarete gelir. Haiti'de bir şehrin bir deprem sonucu yerle bir olduğundan bahseder ve şehir için Adewale'den yardım alır. Bununla beraber çok özel bir el yazması ve bu el yazmasını anlamamızı sağlayan bir kutunun tapınakçılar tarafından ele geçirildiğini söyler. Shay çok zorlanmadan tapınakçıyı, kutuyu ve el yazmasını bulur. Fakat bu öyle önüne gelen herkesin kullanabileceği bir kutu değildir. Shay kutuyu bu oyundaki tarihi karakterimiz olan Benjamin Franklin'e götürür.
Franklin şimşeğin çakmasıyla aldığı elektrik sayesinde kutuyu çalıştırmayı başarır. Shay kutudan görünen dünya hologramının Portekiz Lizbon'u işaret ettiğini görür fakat bu işaretin ucunda ne olduğu hakkında ne tapınakçıların ne asasinlerin ne de Shay'in hiçbir fikri yoktur. Lizbon'da bir kilisede kutuda bahsedilen yeri buluruz. Burası aslında sismik bir tapınaktır. İsu kabilesi tarafından inşa edilen bu tapınaklardan dünyada birden fazla bulunmaktadır. Sismik tapınakların kalbi ortasında bulunan taştır ve bu taş hem şehrin hem de sismik tapınağın ayakta ve bir arada durması için önemli bir bileşendir. Eğer bu taş yerinden oynatılır veya alınır ise büyük bir deprem sonucu bütün şehir yerle bir olur. Aynı Haiti'de olduğu gibi. Evet, Haiti'deki şehrin bir depremle yok olmasının sebebi de bu sismik tapınaklardan birinin bileşenlerinin yani taşının yerinden oynatılması veya alınmaya çalışılmasıdır. Aynı tapınakçılar ve suikastçiler gibi Shay de bu tapınakta bulunan taşın cennet elması gibi yanına alıp götürebileceği bir şey olduğunu düşünür ve taşı eline alır. Sonucunda tahmin edebileceğiniz gibi devasa bir deprem meydana gelir ve bütün şehir yerle bir olur. Kendini şehirden zar zor kurtarmayı başaran Shay bütün bunlardan birliğinin mentoru Achilies'i ve asasinleri sorumlu tutar. Birliğe dönen Shay Achilies'e nefret kusar. Bunca insanın onun yüzünden öldüğünden bahseder. Achilies'in ise hiçbir şey umurunda olmasa gerek ki bütün bunlara cevaben çıkarın onu buradan der. Shay bu işi yarım bırakmamayı kafasına koymuştur ve bir süre sonra el yazmasını almak ve diğer sismik tapınakların bulunmasını engellemek için Achilies'in odasına girer. Achilies yine Shay'in ne dediğini umursamayıp kardeşlikten çalmaktan, asasinlere ihanet etmekten falan bahseder. El yazmasını alan Shay ufak bir arbadenin ardından Achilies'in odasından çıkmayı başarır. Şimdi ise bütün dostları Achilies'in emriyle Shay'i öldürmek için peşinden koşmaktadır. Bir uçurumun kenarında kapana kısılan Shay daha fazla şehrin yok olması bir insanın ölmesinden daha önemli değil diye düşünerek kendini uçurumdan aşağı atar. Bu kısımdan sonrası oyunun hikayesiyle alakalı sonu dahil olmak üzere büyük spoilerlar içeriyor. Spoiler yemek istemeyen ekrandaki dakika ve saniyeye gidebilir. Baş karakterimizin oyunun başlarında ölmesi imkansız olduğu için Shay iki ihtiyar tarafından bulunur ve yaraları iyileştirilmeye çalışılır. Suikastçilerin hala tapınakçıların peşinde olduğunu öğrenen Cormac tekrar onların kökünü kazımak için yola koyulur. Bölgesindeki çeteleri temizleyen Cormac bir tapınakçı olan Albay Monroe ile karşılaşır. Monroe amaçlarının ve fikirlerinin aynı olduğunu söyleyerek onu suikastçilere karşı birlikte savaşmaya davet eder. Monroe ve diğer tapınakçılarla beraber tek tek suikastçileri öldüren Shay bir süre sonra Monroe'dan bir mektup alır. Cormac'i yaralı bulan Monroe'nun kendisidir ve Shay'in Achilles'ten çaldığı el yazmasını onun üzerinde bulmuştur. Henüz tanışmadığımız Templar Grandmaster Monroe'ya bu el yazmasının ne işe yaradığını bulmasını istemiş fakat Monroe başarısız olmuştur. Monroe Shay'in Templar'lara olan sadakatini yeterince gösterdiğini söyleyip el yazmasını Shay'e göndermiştir. Gel zaman git zaman sanki suikastçı olarak tapınakçı avlarmış gibi teker teker suikastçı öldürürüz. Shay artık Monroe'dan daha büyük bir hedef olduğunu ve daha göz önünde olduğunu söyleyerek muhafaza etmesi için el yazmasını ona verir. Büyük suikastçilerden olan ve yine oyunun başında gördüğümüz Kesagovase'yi öldürmek için girdiğimiz savaşta Monroe hayatını kaybeder ve el yazmasını başka bir suikastçıya kaptırır.
Bu savaşın hemen sonrasında Templar Grandmaster'ımız olan ve en sevilen Assassin's Creed villainlarından olan Haytham Kenway ile karşılaşırız. Uçurumdan düşmemizden bu yana kadar Shay'in kendi içerisindeki çelişmesini ve Templar olmaktaki kararsızlığını anlatan oyunda Haytham Kenway önderliğinde Shay geleneklere uygun bir şekilde tam anlamıyla bir Templar yani tapınakçı olur. Yepyeni dostluklar edindiği bu yolda gün geçtikçe daha yüksek rütbeli ve kendine daha yakın olan suikastçileri öldüren Shay artık kalan herkesi öldürmüş ve geriye sadece mentor Achilies ve Liam kalmıştır. Shay Haytham Kenway ile beraber onların da yerini tespit eder ve o yer başka bir sismik tapınaktır. Diğer suikastçileri atlatıp tapınağın bileşenine ulaşan Shay ve Kenway burada Achilies ve Liam ile karşılaşır. İçeri daha girmeden Liam'ın hala bu taşı almaları gerektiğini söylediğini fakat Achilles'in Shay galiba haklıydı ve benden daha fazla şey biliyordu dediğini duyarız. Shay içeri girer ve şöyle der. Sonunda anlıyorsun Achilies. Bu yapı dünyayı bir arada tutmak için var. Onu kontrol etmek için değil. Eğer beni dinleseydin bunların hiçbiri olmazdı. Liam doğru veya yanlış. Shay kardeşliğe ihanet etti deyince Shay bunu beni arkamdan vuran adam mı söylüyor der. Liam o ben değildim, Xavier'di. Ben asla ıskalamam deyip Shay'e ateş etmeye çalışınca Achilies onu durdurmaya çalışır ve arbede sırasında tapınağın bileşeni olan taş yere düşer. Deprem sırasında kovalamaca başlar ve sonucunda Liam'ı öldürmeyi ve el yazmasını almayı başarırız. Tapınaktan ayrıldıktan sonra ise Kenway ile Achilles'in dövüştüğünü ve Kenway'in Achilles'i öldürmek üzere olduğunu gören Shay Kenway'i durdurur. Achilles'in artık zararsız ve takipçisiz bir mentor olduğunu ve merhametli olmazsak yaratmaya çalıştığımız dünyanın hiçbir manası olmadığını söyler. Kenway yine de Achilles'in bacağına bir tane sıkar ve olay yerini terk ederiz. Kenway Shay'den kutuyu bulmasını istediğini söyler. Shay ise kutu şu an dünyanın her yerinde olabilir. Onu bulmak yıllarımı alır deyince Kenway bütün ömrünü bile alabilir. Böyle bir meydan okumaya hazır mısın der. Tam on altı yıl sonra bin yedi yüz yetmiş altı yılının Aralık ayında Shay sonunda kutunun nerede olduğunu bulur. Kutu Fransa Versailles'da kanalımda da videosu bulunan Unity'den tanıdığımız Arno Dorian'ın babasındadır. Shay Arno Dorian'ın babasını öldürüp kutuyu alır ve oyunumuz burada son bulur. Oyunun günümüzde geçen hikayesinden çok kısa bahsetmek gerekirse de asla konuşmayan baş karakterimiz Abstergo da kendisine verilen her şeyi yapar. Oyunun sonunda ise ona bu emirleri veren herkesin tapınakçı olduğunu öğrenir. Abstergo'nun başı olan Otso Berg tarafından tapınakçı olmaya davet edilir fakat daveti kabul etmemek gibi bir seçeneği yoktur. Evet, bir değişiklik yapıp hikayenin hepsini anlatayım dedim çünkü bence bu hikaye gerçekten anlatmaya değerdi. Hem Unity ile bağlantılı hem de eski oyunlardan oldukça fazla karakter bulundurduğu için tamamını anlatmanın daha keyifli olacağını düşündüm. Belki de bundan sonraki videolarda hep böyle devam ederim. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Öncelikle hikayeyi bir metinden ayırıp işlenişine gelecek olursak açık konuşayım baya kötü. Özellikle sanki Dark Knight izliyormuşum gibi sırf şeyi daha havalı göstermek için ağzına bir I made my own luck yani şansımı kendim yaratırım lafı tutturmuşlar. Hele bazı sahnelerde o kadar böyle gereksiz yerlerde söylüyor ki havalı bulmak yerine gülesim geldi yani. Hele hikayenin en ana konusu olan baş karakterimiz şeyin Templar'lar ve Assassin'ler arasında kalması herhalde bu kadar özensiz bir şekilde işlenebilirdi yani. Şey gidip Assassin'i öldürüyor ve sonra diyor ki ben herhalde bir canavara dönüştüm ya. Gidip daha büyüğünü öldüreyim. Sonra gidiyor daha büyük bir Assassin öldürüyor. Ya ben herhalde iyice şerefsiz bir adam oldum ya diyor. Sonra daha büyük... Dalga mı geçiyorsunuz lan? Çelişki böyle mi işlenir?
Bir de spoiler vermeden şöyle söyleyeyim. En son şey bir şey yapıyor, sonra diyor ki ben artık bir Templar'ım. E ne oldu kanka? Oyunun başından beri adamın içindeki çelişkiyi işliyorduk. Bir anda nasıl bitti de biz bunun farkına varmadık? Daha da büyük bir assassin öldürünce rahatladı, sonra bitti mi? Neyse ki oyunun sonu güzel bitiyor ve ana hikaye güzel, çünkü böyle olmasa oyun hikaye açısından aklımda bayağı kötü kalırdı yani. Neyse, çok uzatmadan konuyu değiştirip karakterlere gelmek istiyorum. Baş karakterimiz Shay Patrick Cormac nasıl bir karakter? Şaşırtıcı derecede kendimi yerine koyabildiğim bir karakter oldu Cormac. Ne kadar oyun işleyememiş olsa da o çelişkiyi ben yaşadım mesela. Onun dışında biraz önce bahsettiğim I made my own luck kısmı yerine daha kendine özgü bir cümle bulsalar veya bazı diyalogları sırf Shay bu cümleyi söylesin diye yazdıkları bu kadar belli olmasa Shay'i daha havalı bulup bu şekilde daha fazla sevebilirdim. Fakat en havalı görünmesi gereken kısımlarda benim gülesim gelince pek olmadı yani o havalı bulma meselesi. Ama gerçekten karakteri olan bir karakter olduğunu da söylemeden edemeyeceğim. Öyle sadece sessiz kalarak havalı olmaya çalışmıyor yani Cormac. Başka bir havalı baş karakter olan Haytham Kenway'e gelecek olursak o kadar sevilen ve tanınan bir karakter ki oyun Haytham Kenway'i tanıtmaya gerek bile duymuyor. Ben de öyle yapıp çok uzun anlatmayacağım Kenway'i. Zaten çoğunuz tanıyor. Ama kısaca bahsetmek gerekirse idealleri olan, oldukça havalı ve oldukça güçlü olan güzel yazılmış bir Templar. Baş karakterimizin de hem patronu hem de yakın arkadaşı. İlişkileri gayet normal bir düzeyde işlenmiş. Hem arkadaşlar hem de Kenway ne dese şey ikiletmeden yapıyor. Garip güzel bir ilişki. Güya baş düşmanımız olan Achilies ise berbat. Bu kadar kötü olabilir yani. Hikaye kısmında iki kez Achilles'ten bahsettiğim ve ikisinde de verdiği tepkiyi siz gördünüz. Spoiler vermek istemediğimden oyunun sadece ilk bölümündeki kısımlardan bahsediyorum ve bu kısımlarda Achilies sadece saygısızlık ve ihanetten bahsediyor. Ulan koca şehir yok olmuş diyor evladın. Şehir yıkılmış diyor. Senin yüzünden olmuş diyor. Achilies'e kardeşliğe ihanet mi edeceksin şey? Kardeşlikten çalacak mısın şey? Nasıl mentor yapmışlar bu adamı hala anlamadım. Dinlediğini anlayabilecek zekaya sahip olmayan bir adam kardeşliği yönetemez çünkü mantıken. Ama Sayın Ubisoft farklı bir fikirde olsa gerek ki bu adamın mentor olmasında bir sakınca görmemiş. Şaşırttı mı? Hayır. Baş düşman bile bu kadar kötüyken yan karakterlerden bahsetmeye çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. Tek iyi yanı kimse tamamen kötü değil. İnandığı şeyler veya fikirleri bizimkinden farklı. Liam hariç neredeyse hiç kimse tamamen kötü değil. Yani kimse dünyayı yok etmekten falan bahsetmiyor. Kötü olanlar cahil oldukları için kötü oluyorlar. Biz de bu cahil insanlar cahilliklerinden dolayı dünyayı yok etmesinler diye onları öldürüyoruz. Biraz önce de bahsettiğim gibi kimseyi öldürdükten sonra geber Allah'ın belası falan gibi bir durum olmuyor. Evet, yeterince karakterler ve hikayeden bahsettiğimize göre yılların eskitmiş olma ihtimali çok daha yüksek olan oynanışa geçebiliriz. Assassin's Creed Rogue son oyunlarda görmeye hiç alışık olmadığımız bir şekilde tamamen counter atak yapmak üzerine kurulu. Güçsüz düşmanlara karşı yuvarlığa basıp sonra saldırarak çeşitli animasyonlarla kolaylıkla öldürebiliyorsunuz. Güçlü düşmanlara karşı ise counter yapıp sersemlettikten sonra saldırmanız gerekiyor. Veya savunmalarını kırıp yine tek hamlede indirebiliyorsunuz. Oyun neredeyse tamamen tek hamlede öldürmek üzerine kurulu olduğu için vuruş hissinin çok da önemi olmuyor. Olsa da çok iyi olduğunu Söyleyemem. Ama dediğim gibi tekte öldürdüğünüz için çoğu zaman sadece animasyon görüyorsunuz. Bu animasyonlar ise çok güzel olmamakla beraber güzel. Oyunun zaten tamamı eski olduğu için güzel görünüyor. Mesela oyun şöyle eski, koştuğunuz tuş ile tırmandığınız tuş aynı. E oyun nereden anlıyor koşmak veya tırmanmak istediğimizi derseniz anlamıyor. Koşmak istediğiniz zaman tırmanıyorsunuz genelde. Tekrar dövüşe dönecek olursak düşmanlara saldırmanızın tek yolu kılıç değil tabii ki. Silah, çeşitli bombalar, dartlar gibi aletler sayesinde birkaç farklı yoldan düşmanınızı alt edebiliyorsunuz. Aynı zamanda özellikle uyku dartları ve sis bombaları düşmanlarınızı sessizce indirmenizi hem kolaylaştırıyor hem de çeşitlilik kazandırıyor. Onun dışında yakın dövüşse bu uzunluktaki bir oyun için gayet keyifli. Benim oyunu bitirmem sekiz saat falan sürdü çünkü. Fakat oyun Valhalla gibi elli seksen saat arası sürseydi kesinlikle sıkıcı olurdu. Çünkü o zaman yeni silahlar almanızın manası olması gerekir fakat bu oyunda ben pek bir esprisini göremedim. Düşmanlarınızın yüzde seksenini tek bir hamlede öldürdüğünüz bir oyunda daha güçlü bir kılıç alırsanız bile pek bir şey ifade etmiyor. Yine counter yaparak tek vuruşta öldürüyorsunuz çünkü. Ben de tam da bu yüzden oyunda paramın neredeyse hepsini gemi Morrigan'a harcadım. Evet, başta da söylediğim gibi oyun bir Black Flag kopyası olduğu için gemimiz ve gemi savaşları oyunda oldukça önemli. Ve menüdeki geliştirmelerden varlığını en çok hissettiğiniz geliştirmeler Morrigan'ın geliştirmeleri oluyor. Çünkü direkt verdiğiniz damage'ı arttırıyor. Gelelim gemi savaşlarına. Oyunun en çok keyif aldığım yerlerinden biri burası. Hem açık dünyada hem de görevlerde gemi savaşları çok keyifli. Kaçıyormuş gibi yapıp arkanıza yanıcı atmak, uzaklaşıp mortarlarla ateş etmek, geminin burnuyla diğer gemiye girmek falan en çok keyif aldığım kısımlar oldu. Özellikle mortarı aldıktan sonraki kısımda yenemeyeceğiniz gemi kalmıyor. Düzgün taktiklerle savaşmazsanız güçlü gemiler sizi kolaylıkla alt edebiliyor tabi ama doğru taktiklerle en güçlü gemileri bile zayıf noktalarına ateş edip silahlarla kombine ederek yok edebiliyorsunuz. Bir silahın cooldown'u varken diğer silahla ateş edebiliyor, böylece savaşın hiçbir noktasında beklemiyorsunuz. Dolayısıyla savaşın temposu hep en üst seviyede oluyor. Peki bu gemilerle gezebileceğimiz Kuzey Amerika yani açık dünya nasıl, gelin bir de ona bakalım. Açık dünya yaşaması bakımından nasıl olduğunu tahmin edebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Kesinlikle yaşamıyor. Şehirlerin ortasına atılmış üç beş N P C sadece kodlanan şeyi yapıyor. O yüzden gelin daha çeşitli olan açık dünya etkinliklerine bakalım. Bu konuda oyun bayağı bir çeşitlilik sunuyor bize. Örneğin gemiyle balık avlamak, korsan hazineleri bulmak, sandıklar açmak gibi birçok etkinlik var. Fakat bir sorun var. Hemen size bu sorunu örnek vererek anlatayım. Burada bir hazine haritası buluyorum ve nerede olduğunu haritadan bakıp buluyorum. Sonrasında ise bulduğum yeri kazıyorum. Sizce ödülüm ne olmuş? Çok nadir bir kılıç veya silah mı? Ya da yüklü miktarda para mı? Maalesef hiçbiri değil. Cevap aferin. Evet, oyun bana helal olsun. Bunların bir milyonda birini buldun. Hepsini bulursam bir şey verip vermeyeceğimi de Allah bilir dedi. Sonra gittim balina avladım yarım saat. iki yüz paramı ne verdi? E zaten sandıklardan ondan fazla çıkıyor. Ben niye balık avlayayım? Bu tarz etkinliklerin ödülünün bu kadar düşük olması sizi yapmaya teşvik etmiyor. Bunların dışında çetelerin bayraklarını kesip başlarını öldürmek falan gibi görevler var fakat bahsetmeye değecek şeyler olduklarını düşünmüyorum. Bölüm tasarımlarına gelecek olursak oyunda en takdir ettiğim kısımlardan biri oldu. Oyun bir açık dünya oyunu olmasına rağmen son oyunlardaki gibi adam şurada git öldür demek yerine gerçekten bölüm tasarımlarına uğraşmışlar. Özellikle önemli görevlerde bunu hissedebiliyorsunuz. Oyun nereden gideceğinizi, nereden gidip adamı öldüreceğinizi falan gerçekten düşünerek tasarlamış. Gemi çatışması keyifli olduğundan gemilerle alakalı görevlerinde hepsi oldukça keyifli. Kısaca grafiklerden bahsedecek olursak aynı sene çıkan Unity ile yarışamaz bile. Grafikler yine Black Flag ayarında. Eski ama kötü olduğu da söylenemez. Son olarak oyunun teknolojisine gelecek olursak yapay zeka her zaman alışık olduğumuz Assassin's Creed oyunlarından çok farklı değil. Herhangi bir F P S problemi falan da yaşamadım. Kısacası beğenmeyeceğimden, daha doğrusu sıkılacağımdan emin olarak başına oturduğum bu oyunun başından takdir ederek kalktım. Aynı sene çıkan Unity'den grafikler dışında çok daha üstün olduğunu düşünüyorum Assassin's Creed Rogue'un. Peki bu oyun olmuş mu? Yani altı sene sonra hala oynanır mı derseniz parasına değer derim.
kırk yedi rap kaç yaşında? kırk yedi şarjörde mermi kaç adet? kırk yedi hip hop kaç yaşında? kırk yedi İmparator mikro başında.